Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle üzüm reçeli yapacağız. Şöyle üzümlerim var, küçük küçük. Bizim köyde şu küçük olanlara deli üzüm derler. Diğerleri de büyük taneli üzümlerim. Şöyle üzümlerimi saplarından ayırıyorum tek tek. Biraz yorucu olacak, bizi uğraştıracak ama gerçekten de tadı efsane oluyor. Siz de daha önce denemediyseniz kesinlikle denemelisiniz. Kesinlikle kefilim reçelime, gerçekten de tadı da kendisi de efsane gözüküyor. Çok güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kendinize dikkat edin. Herhangi bir istediğiniz güzel bir tarif olursa yorumlara yazın. Yapmaya çalışacağım hepsini. Şöyle tek tek ayıklıyorum. Bir de arkadaşlar videolarımı kısa tutuyorum. Sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, şöyle büyük taneli üzümlerimi de bir tencereye ayırdım. Küçükleri de bir tencereye ayırdım. Şöyle ayıkladım hepsini. Geniş olması önemli arkadaşlar. Şu şekilde. Üzerine şekerimi döküyorum. Küçük, büyük olan taneli üzüme yaklaşık bir kilo kadar şekerimi döktüm. Şöyle. Küçük olan üzümüme de yaklaşık bir kilo döktüm. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Büyük taneli üzüme yarım yarım kilo kadar katıyorum. Küçük taneliye de bir kilo kadar şeker katıyorum. Çok gramajı önemli olması değil, birebir olması önemli. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Şekeri her yerine yediriyorum. Ve bu, bu karışımı bir gece kadar bekleteceğiz ağzı kapalı bir şekilde. İyice kendisini üzümlerimizi salacak. Şekerlerimizi eritecek. Şöyle bir gece hiç karıştırmadan bekleteceğiz arkadaşlar. Akşam yapıp sabaha da pişirebilirsiniz. Şöyle kapatıyorum artık. Şöyle arkadaşlar bir gece kadar beklettim. Gerçekten de şekerlerim erimiş, üzümlerim de kendisini salmış. Şöyle resmen parlıyorlar, çok güzel gözüküyorlar. Şöyle göstereyim, gerçekten de erimiş.
İyice şekerlenmiş, şerbetlenmiş. Şimdi arkadaşlar sıcak su koyacağız. Şöyle küçük taneli üzümümü iki bardak kadar, büyük tane üzüme bir bardak kadar koydum. Şimdi ocağa aldım arkadaşlar. Kaynayana kadar altını verdim. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz ve ağzını kapatıp kendi buharıyla pişmesini sağlıyoruz. Şöyle göstereyim. Gerçekten de harika gözüküyor. Şöyle büyük taneli olanını da göstereyim. Dediğim gibi kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Ağzını kapatıp pişiriyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar iyice oldu artık. Büyük taneli üzümüme yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar limon tuzunu ekiyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Küçük taneli üzümüme de bir yemek kaşığı kadar limon tuzunu ekliyorum. Onu da karıştırıyorum her yerine gelecek şekilde. Şöyle. İyice köpürüyor zaten o. Limon tuzunu aldığı için. Şöyle diğeri de kaynıyor. Altı kısık bir şekilde tekrardan beş on dakika kadar daha pişireceğiz. Gerçekten de şimdiden çok güzel gözüküyor. Çok lezzetli gözüküyor. Kesinlikle sizler de denemelisiniz. Evet arkadaşlar, üzüm reçelimi bir gün daha piştikten sonra dinlendirdim. Şöyle şu büyük taneli olan gerçekten de harika gözüküyor. Şöyle yakınlaştırayım. Siz de kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar. Rengi de o kadar güzel ki tam bir vişne gibi olmuş aslında. Şöyle. Şu da küçük taneli üzüm reçelim. Şöyle göstereyim onu da. O da harika gözüküyor. Gayet kolayca yapabileceğiniz bir tarif arkadaşlar. Siz de geç olmadan deneyin. Hem şu anda mevsimi de. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.